Hekimoğlu Döküm.
Transfer Merkez T V'den herkese merhaba. İbrahim Hocam'la birlikteyim. İbrahim Çelik'le birlikteyim. Playoff'lar öncesi programımıza devam ediyoruz. Teknik direktörlerimizi ağırlıyoruz. İbrahim Hocam da sağ olsun bizi kırmadı. Vanspor'da onunla konuşacağız. Ee, Vanspor sezon başından beri e, aslında çok yüksek bütçeli bir takım değil. Batuhan Karadeniz transferinden dolayı sezon başı herkes böyle bir algıya kapıldı ama aslında mütevazi bir yapıdaydı. Ee, Ümit Bozkurt geldikten sonra iyi bir takımdaşlık yarattı, iyi bir ortam yarattı ve aslında bir dönem şampiyonluğun kapısına kadar dayandılar. Yani bir Kastamonu maçı öncesi Kocaelispor'la puan farkı bire inmiş ki o maçı kazansan, Ankara Demirspor maçını kazansan iki hafta sonra Kocaelispor'u içeride ağırlayacak bir seviyedeydi. Ama şampiyon olamadı ve playoff'lara katılım sağlayacak. Ee, İbrahim Hocam'la Vanspor'un artılarını eksilerini konuşacağız. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Nasıl?
Kolaylıklar diliyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Bu iyi vallahi şükür. İşte yine takipteyiz. Yine maçlar. Denizlispor'da da aynı zamanda görev yapıyoruz.
Evet hocam.
Şu anda e, işin içinde devam ediyoruz.
Hı hı.
Yani maçları takip etmeye, playoff maçları başladı. Onlara gitmeye. Yani siz de nasıl gidiyorsanız biz de takip ediyoruz.
Aynen öyle zaten.
Bizim gereğini yapıyoruz yani.
Bizim en, sezonun en güzel kısmı aslında bunlar bir taraftan. Yani hani burada buraları takip etmek, buralardan bir şeyler daha çok hem oyuncu gözlemin oluyor, hem bu maçların heyecanı, taraftar heyecanı. Yani futbolun bence en güzel ayı Mayıs ayı diyebilirim yani aslında. Hani bir Ağustos, Eylül başlangıç ayları biraz daha sancılı olur ama Mayıs ayında her zaman bir şeyler sonuca bağlanır ya. Bence en heyecanlı ayı Mayıs ayı abi.
Kesinlikle öyle. Şampiyonlar belirleniyor. Playoff maçlarında daha heyecan artıyor. Artık e, telafisi olmayan maçlar olmuş oluyor. Tabii bunun yanında da e, şehir takımları olsun, ya emek veren e, kulüpler olsun, düzeni sistemi olan takımlar, özellikle e, şehir takımları e, daha çok liglerimizde şampiyon olan, e, düzeni olan takımlar başarılı olsun istiyor herkes.
Evet, herkesin gönlünden geçen bu hocam. Doğru. Kesinlikle bu.
Aynen şu anda inşallah hak eden, kazanan e, playoff maçlarında da playoff maçlarında da playoff oynayan takımlara da e, başarılar dileyelim.
Ülke. Aynen öyle. Hocam Vanspor'dan başlayalım şimdi. Bizim konumuz sizde Vanspor. Vanspor'da Ümit Hoca geldi. Gerçekten Ümit Hoca da geçen sene bir Etimesgut'ta bir deneyim yaşamıştı. İstediği gibi gitmemişti ama bu sene Vanspor'da çok büyük kaliteli işler yaptı bence Ümit Bozkurt. Ee, çok büyük bir kadrosu yok, mütevazi bir kadro yapısı var ama güzel bir oyun formatı oturttu. Son haftalarda bence biraz baskıyı kaldıramadı. Ee, kadro kalitesini, Vanspor'un artılarını, eksilerini, playoff'ta ne yapacağıyla ilgili ben topu size atayım. Buyurun yorumlayın hocam.
Ya şöyle, e, sezon başı itibariyle e, oranın e, yerli hocası Zeki Hoca'yla başladılar.
Evet.
Zeki Yılmaz Hoca'yla. Onların da gerçekten bir emekleri var. Kadro planlamasında, e, sezonun içi hazırlığında, e, belli bir planlamada biraz geç toplanmaları bunda da bir dezavantaj oldu gibi ama e, tabii ki e, Ümit Hoca ile birlikte de e, çok güzel bir takımdaşlık, birliktelik, yönetimle beraber güzel bir sinerji oldu.
Tabii.
E, bunun yanında tabii ki e, şöyle de devre arasına kadar çok iyi işler yaptılar.
Evet.
E, sanırım ilk onun içinde değillerdi. Karacabey maçıyla geldiler.
Hı hı.
Hatta o maçta iki sıfır gibi e, yenildiler. Ondan sonra bir e, terse dönerek
on sekiz maç yenilmediler herhalde.
aynen e, müthiş bir e, ivme yakaladılar. Başarılı oldular. Tabii ki e, futbolun içinde, sporun içinde olduğumuz için de Ümit Hoca e, gerçekten bir hem hoca olarak iyi bir taktisyen hem de çok büyük karakterdir. E, bunu söyleyeyim. O süreci e, takımdaki abilerle beraber belli bir süreçte çok iyi yere getirdiler. Bunun yanında işte e, Haydar olsun, Ocak ayına kadar e, Alihan olsun. Bunlarla beraber çok iyi bir ortam hazırladılar. Tabii ki e, bunun yanında e, orayı iyi bilen Barış gibi tecrübeli oyuncular da var.
Tabii.
E, sakatlanıncaya kadar Uğurcan çok iyi e, işler yapıyordu.
Uğur Adem iyiydi mesela.
Uğur Adem iyi stoper olarak.
Evet.
E, Furkan yanında, onun yanında zaman zaman iyi işler yaptılar beraber. E, tabii ki e, futbolla ilgili de daha iyi şey yaparsak Ümit Hoca'nın da oynattığı sistemleri top bizdeyken, top e, rakipteyken de iyi oynatabilen, e, oyunun iki yönünde çok iyi oynayabilen bir yapıya sahip. Karakter olarak da öyle bir insan.
Evet.
Bunun hem en altından hem en üstüne kadar iyi bilen birisi. Büyük takımlar ve milli takım seviyesine gelmiş bir hoca.
Kesinlikle.
Burada da e, tabii ki dış etkenler de yani kulübün içinde ama yönetimsel olarak da belli bir dönemde e, sıkıntılar da yaşadılar. Maddi sıkıntılar da yaşadılar.
Tabii.
Bu süreçte e, sanırım e, Kastamonu maçı tamam berabere kaldılar. E, orada bir düşüş, oradan başlayan bir düşüş oldu ama Kocaeli maçında gerçekten hem stat hem e, Vanspor Kocaeli maçında çok iyi işler yaptı. Penaltı kaçırdılar. E, pozisyonlara girdiler. Kocaeli Spor orada çok fazla pozisyona giremedi belki ama e, orada da bir e, yönetimsel anlamda şehrin bir takıma karşı böyle bir e, inanmışlığı mı diyelim ya da e, orada bir playoff'a kaldık gözüyle bakıldı.
Evet. Evet hocam.
Orada böyle bir herkes e,
Bir kırık kırık böyle hani o şampiyonluk umudu kırıldı, playoff'a odaklanıldı.
yani
Öyle diyelim.
playoff odaklandı. Aynen. Ondan sonraki süreçte zaten e, bir dönem daha biraz sıkıntılar oldu. Uşak maçıyla tekrar bir e, galip, galip geldiler. Daha sonraki süreçte de zaten en son Balıkesir maçıyla e, sakatların, e, cezalıların böyle eksikleri giderme anlamında bir sürece girmiş oldu. Ta ki buraya kadar geldiler. E, bundan sonrası e, tabii ki camia olarak da geçmişi olan, e, kulüp kültürü olan bir takım.
Evet.
Burada e, en büyük e, sezon içindeki zaman zaman takip ettiğimiz için e, sıkıntılar oldu. Bu krizi de dediğim gibi hem takım içindeki tecrübeli oyuncular ve e, teknik ekip olarak da Ümit Hoca'nın ekibi bu krizi, bu süreci iyi yönettiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
E, her e, sezonun, her bir takımın kesinlikle bir hikayesi vardır ama Vanspor'un buraya kadar geldiğinde çok içinde barındırdığı güzel hikayeler var.
Evet hocam.
Bunun içinde gerçek anlamda da şehir takımı olduğu için, tarihi olduğu için de e, sanki biraz daha e, bundan sonraki süreçte e, takıma biraz daha sorumluluk biniyor. E, bu süreci yönetme anlamında da Ümit Bozkurt ve ekibine biraz daha fazla yük bindiğini düşünüyorum.
Kesinlikle hocam. Hocam kadro kalitesi anlamında aslında baktığımızda mütevazi bir takım yani Vanspor. Hani Uğurcan bile mesela burada bir patlama yaptı. Çocuk da kötü bir sakatlık yaşadı. Ama devre arası alınan Utku'dan inanılmaz bir verim alındı. E, bu da işin ayrı bir boyutu. Utku, Utku'dan alınan verim. E, tabii Vanspor'un şampiyonluk umudu kırılınca biz programlarda hep şunu dedik yani hani artık e, hani playoff odaklanma zamanı, taktiksel eksiklikleri kapatma zamanı. Ama sanki Vanspor üç dört hafta o buhrandan çıkamadı, o psikolojiden çıkamadı yani. Hani ya biz şampiyonluğun kapısına kadar dayandık, nasıl kaçırdık? Hani o bunalıma girdi sanki Vanspor camiası. Tabii şimdi Ümit Hoca burayı toparlayacaktır. Çok tecrübeli. Ne şampiyonluklar görmüştür, ne şampiyonluklar kaçırmıştır Ümit Hoca sonuçta. Ben şunu soracağım. Vanspor'un e, en tehlikeli silahları kim mesela ve playoff'larda Vanspor'a maç kazandırabilecek oyuncular? Tabii ki takım oyunu bunlar ayrı bir konu ama maçı alabilecek oyuncu kim olur Vanspor'da? iki üç tane oyuncu sayabilir misin bana?
Ya ben şimdi şöyle söyleyeyim. Oyunun dediğim gibi e, maç deplasmanda olduğu için kesinlikle öncelikle hemen sorduğun soruya cevap vereyim. Utku gibi, Tayyip Kanarya gibi oyuna girdiğinde son süreçte e, gol atma özelliği de e, oldu. İşte şey maçıyla olsun, e, en son Balıkesir maçıyla olsun. E, daha sonra yani şu anda form durumu iyi olabileceğini düşünüyorum. Onurcan Güler gibi, Hasan Bilal gibi.
Evet. Evet.
Ve bu ligleri iyi bilen Emrah Tacir gibi. Bunların yanında e, dediğim gibi sonradan giren e, Serkan Sefil, bunların iyi oyuncular anlamında söylüyorum.
Evet.
Tabii daha şu anda devreye girmemiş bir Umut Sözen gibi bir oyuncu var. Yani çok fazla deneyim tecrübesi olan bir oyuncu. Ee, tabii ki taktik anlamında da çok maçlarını izleyebildiğim için söylüyorum. Ee, genelde deplasmanda e, dört dört iki üç bir ya da dört dört ikiye dönüp e, top bizdeyken ve top rakipteyken iyi oynayabilen bir yapıya sahip. Deplasmanda da bunu iyi oynayacaklarını düşünüyorum. Ee, en büyük faktör olarak da e, Emrah'la e, Utku'nun ve Hasan Bilal'in orada ön tarafta iyi işler yapabileceğini düşünüyorum.
Evet hocam.
Çünkü e, Utku özelliği çok fazla barındıran bir oyuncu. Sırtı dönük, yüzü dönük e, ve duran topları çok iyi kullanabilen bir oyuncu. E, dediğim gibi e, biz şimdi Vanspor'u konuştuğumuz için de e, bin dört yüz altmış bir Trabzon'a karşı da fazla özelliklerinin olabileceğini düşünüyorum. Deneyim ve tecrübe olarak.
Evet.
Hem sağ kenarı hem sağ içi olarak da bu yapıya sahipler. E, yani daha fazla ağırlığı olan bir e, takım olarak diye düşünüyorum.
Tabii hocam. Peki e, Vanspor'un zayıf noktası ne olur saha içinde hocam? Taktik, taktik anlamda baktığımızda e, mesela hata yapabileceği böyle e, bir gördüğünüz bir hatası var mı mesela haftalarca şuraya hani önlem almazlarsa sıkıntı yaşar diyebileceğiniz bir nokta?
Ya şu anda e, dediğim gibi e, sıkıntı yaşayabilecekleri zaman zaman orta saha ile ilgili. Barış'ın yanına e, işte sol bekten kırılma Sedat Komi gibi yılların oyuncusu sol bek.
Evet.
E, zaman zaman dört beş maçta bu deplasman için söylüyorum. E, orta saha gibi değerlendirdiler. Orta saha ile ilgili böyle bir e, zaaflar var.
Hı hı.
Onurcan'ı deniyor orada. Ondan sonra Emre zaman zaman orada oynadı. Orta saha gibi. Ama daha çok deplasmanda oynayacağı için e, savunma ağırlıklı düşünecektir ama orta saha ile ilgili bir e, Ümit Hoca'nın arayışlarının olduğunu düşünüyorum izlediğim maçlarda.
Eyvallah.
Orta saha ile ilgili biraz e, zayıflık olarak görüyorum yani.
Anladım. Hocam ben bir duyuru yapayım müsaadenle. Şimdi bir Vanspor forması var elimizde. <laughs> Hocam her, her takımın formasını dağıtıyoruz. Onu söyleyeyim. Ayarladık yani bunu.
Çok güzel, çok güzel.
Planladık. Ee, kanalımıza abone olup bu video İbrahim Hocam'la benim Vanspor videomuzun altına yorum yapan taraftarlardan birisine Cuma gününe kadar yorum yapabilirsiniz. Çekilişte bu Vanspor forması e, hediye edilecektir. E, Cuma günü akşama kadar kanalımıza hem abone olup hem de yorum yaparsanız e, sonucunda bu formayı kazanma hakkı elde edeceksiniz. E, İbrahim Hocam'la Vanspor'u olabildiğince e, değerlendirdik artılarıyla eksileriyle. Hocam ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Yani bence gayet güzel, açık ve net bir program oldu. E, son cümlelerini alayım.
Ya, e, programa başlamadan öncesi de bütün playoff'ta oynayacak takımlara başarılar, kazasız belasız e, kolaylıklar diliyorum.
Tamam.
İnşallah hak edenin kazandığı e, bir şampiyonluk olur diye düşünüyorum her iki grup içinde.
Teşekkürler hocam. Beni de kırmadığın için çok sağ olasın. Ağzına sağlık. Bu sezon beni kırmadın hiç programlarımızda, yalnız bırakmadın çağırdığımda. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Her zaman emeklerinize sağlık, kolaylıklar diliyorum. İyi akşamlar.
Çok, çok sağ ol. İyi akşamlar. Her Transfer Merkezi takipçileri İbrahim Hocam'la Vanspor'u değerlendirdik. Forma çekilişimizi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olmak ücretsiz. İçiniz rahat olsun. Müsterih olun. Abone ol tuşuna basacaksınız, olacaksınız. Herkese keyifli izlemeler. Tüm takımlara başarılar. İyi günler.